Herkese yeniden merhaba. Burada bayağı bir kitap var. Bu alışverişi yapalı çok uzun zaman oluyor. Hatta burası tek bir alışveriş değil. Bir kısmı fuardan, bir kısmı internetten, yani karışık. Ve bu videoyu bir türlü çekemedim. Hatta burada eksik kitap bile olabilir. Yani bayağı bir inceledim kitaplığı, hangisini yeni almıştım. Çok da hatırlayamadım. Çok zaman oldu. Neyse, uzatmayayım. Bunlardan hızlıca bir bahsetmek istiyorum. Alışveriş videolarımı ben izlemeyi seviyorum. Siz de seviyorsunuz diye düşünüyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle ilk kitabımızdan başlayalım. April yayınlarında bayağı bir indirim vardı fuarda. Bu arada fuarlarda yani indirim yazıyor bütün yayın evleri. Ben Eskişehir Kitap Fuarı'na gittim. Ama açıkçası bütün yayın evlerinde gerçek bir indirim yoktu maalesef. Ama bazılarında gerçekten vardı. Yani piyasadan, internet fiyatlarından, gerçek indirimlerden haberdarsanız indirimi anlayabilirsiniz. Bu da benden önden bir uyarı olsun size. Bazı beklediğim büyük yayın evleri yoktu Eskişehir Kitap Fuarı'nda ama güzeldi, beğendim. Alanını da beğendim. Bir sonrakine de mutlaka giderim. Kitaba dönecek olursak Ne Eğlenceli Çağ diye bir kitap. Bu kitap 2020 Booker Prize ödüllerine aday olmuş ve Goodreads'te okur ödülleri yılın en iyi ilk romanı seçilmiş. O yüzden de merak ettim. Biraz eğlenceli bir kitaba <laughs> benziyor isminden anlaşıldığı üzere. Eğlenceli Çağ kitabı empati ve sosyal konular üzerine keskin yorumlarla karışık ilişkilerin, işte aile olmanın ne anlama geldiği, yetişkin olmanın karmaşıklığı gibi böyle konuları sert ve matrak haliyle karışık anlatıyormuş. Arkasında öyle yazıyor. Bir sonraki kitabımız Dazai'den Pandora'nın Kutusu. Birkaç tane yine böyle Japon edebiyatından kitap aldım. <laughs> Birkaç tane dediğim de birazcık 2, 4, 5 tane. Japon Edebiyatı Kitap Kulübü'ne katılıyordum biliyorsunuz. Aslında çok hevesle hangi aydı? Mayıs ayınınkine katılacaktım. Ondan önceki 2 ayı kaçırmıştım başka sebeplerden. Mayıs ayında da yine başka bir atölyem vardı. Aynı güne, aynı saatte denk geldiği için maalesef katılamadım. Çünkü o atölyeye nasıl diyeyim, kurs gibi bir şeydi. O yüzden de kitap kulübünü kaçırdım. Neyse, konumuza dönelim. Pandora'nın kutusunu aldım. Ben Dazai'nin bir tane kitabını okumuştum. O da Yeşil Bambu ve Diğer Fantastik Öyküler. Şuradan kitaplıktan baktım da. Onu yani bakacağız. Bir daha deneyeceğiz yani Dazai ile tanışmayı. Bir diğer kitabımız Aynalar Cehennemi ve Diğer Öyküler. Bu yazarın şu an adını okuyabileceğime inanmıyorum. Yani bilmiyorum, soyadı Rampo. <laughs> Bu yazarı Edgar Allan Poe biliyorsunuzdur muhtemelen. Bu yazar için de Uzak Doğu'nun Poe'su deniyormuş sanırım. O yüzden Japon polisiyesi gibi düşünebiliriz kitabı. Tekinsiz öykülerden oluşuyor gibi düşünebiliriz. Merak ediyorum bu kitabı da. Öleceğim. Öleceğim. Gerçekten öleceğim. Yani Eskişehir'de bu kadar nem olması normal değil. Değil. Hiç değil. Bir sonraki kitabımız yine Japon edebiyatından Tuhaf Şeylere Dair Öyküler ve İncelemeler diye. Kapağı da şöyle. Yunanistan'da doğan ve daha sonra Japonya'ya yerleşip bir samurayın kızıyla evlenen bir adamın orada Yakumo adını alarak Japon vatandaşı olmasını, sonra Japon tarihindeki eski yazıları ve halk hikayelerini incelemesi, bunları da Japonya halkına sınırlı bilgiye sahip Batı toplumlarına tanıtmaya amaç ediniyor ve eserleriyle ülkede büyük saygı kazanıyor. Arkasında böyle yazıyor. Değişik bir hikayeye benziyor. Bir sonraki Üç Köşeli Dünya. Bu sanırım kulüp kitabıydı. Katılamadığım kulübün kitabıydı. Bu da Japonya'nın en tanınmış ve saygı duyulan yazarlarından biri olan Ben Bir Kediyim, Gönül ve Ardından gibi eserlerin yazarı bu Natsume Soseki. Yazıldığı gibi okudum. Bende Ardından kitabı var. Onu da okumadım. O da kulüp kitabıydı. Yani bu aralar o kadar yoğun aylar geçti ki doğru düzgün böyle, doğru düzgün demeyeyim ama beni tatmin edecek kadar kitap okuyamıyorum. O yüzden yani onu da okumayı çok istiyorum. Hatta Ardından kitabı bayağı bir sevilmiş bu yazarın. Bunu da okuyacağım diye umuyorum. Bir sonraki kitabımız da Ginza Hayaleti ve Diğer Gizem Öyküleri diye. Daha çok böyle gizemle alakalı kitaplar var sanırım elimde. Bu Ginza Hayaleti sanırım Japonya'da bilinen bir efsane gibi bir şey benim anladığım arkasındaki yazıdan. Bakalım, merak ediyorum. Genelde zaten Japonlar sanırım kitaplarında böyle kendi efsanelerini, işte ilginç hikayelerini fantastik bir şekilde anlatmaya çalışıyorlar galiba ama dilleri birazcık benim alışkın olduğumdan birazcık farklı. Neyse, bir sonraki kitabımız Lucy Caldwell.
Mi okunuyor yazarın adı bilmiyorum. Yakınlıklar kitabı. Bu kitabı kadın kahramanlar, kahraman kadınlar yazıyor. Arkasında kadınlarla ilgili şeyler anlattığı için aslında aldım, merak ettim. Çağdaş İrlanda yazınının en ilgi çekici kalemlerinden biri olduğu söyleniyor bu yazarın. Yakınlıklarda yer alan öykülerde hayatın içinden alelade anları ele alıyor ve kahramanlarını kuşatan dünyayı içeriden resmediyor yazıyor arkasında. Yani yerini, yurdunu veya yan rolünü arayan, hamilelikle ya da çocuklarıyla sınanan veya yaşamını sorgulayan, farklı yaşamların olasılıklarıyla avunan kadınlar yazıyor. Devamını okumayayım. Evet, bu yazarı herkeste gördüm. Herkes çok övdüğü için de acayip merak ettim. Tam ben bu üçlüyü aldım. Can Yayınları bir kitabını daha yayınladı yazarın. İsmini şu an hatırlayamıyorum. Yazarım videoya. Bunu okudum hemen. Zaten çok ince bir kitaptı. Babamı Kim Öldürdü? Yazar Fransa doğumlu bir yazar. Otobiyografik romanlar yazıyor diyebiliyorum. Bu kitapların hepsi kendi hayatıyla alakalı. Bir işte Babamı Kim Öldürdü, diğeri Edie'nin Sonu, diğeri de Şiddetin Tarihi. Şöyle göstereyim. Ay, bu ikisini de, diğer ikisini de okuyacağım en kısa zamanda. Bir sonraki kitabımız Annemin Öldüğüne Sevindim. Bu kitapta bayağı bir patladı gitti, meşhur oldu biliyorsunuzdur belki. Çoğu insan İngilizcesinden de okudu. Ben Türkçesini bekledim. Yazarın dilinin kara mizah olduğu söyleniyor. Kitabın seveni de var, sevmeyenini aslında ben pek görmedim ama birazcık tetikleneni var. Yani annenizle ilgili problemleriniz, sıkıntılarınız, sizi tetikleyecek şeyler varsa dikkat etmenizi öneriyorlar. Merak ediyorum. Aslında bu kadar kalın olmasına rağmen bayağı çabuk okunduğu söyleniyor. Bakacağım. İnanılmaz komik diyorlar bir yandan da kitap için. Ama gerçek bildiğimiz komiklik mi ondan pek emin değilim. Cortázar'ın bir tane kitabı var bende. Edebiyat dersleri olması lazım sanırım. Ama onu henüz okumadım. Böyle öykülerini derlediği Can Yayınları'nın 3 ciltlik böyle şeyi var. Hatta kapaklar böyle yan yana geldiğinde Cortázar'ı görebiliyoruz. Ben ilkini aldım şeyden. İlk kitabını aldım fuardan. Bütün öyküleri bir diye. Ötekinin Rüyası. Bunu okuduktan sonra diğerlerini almayı düşündüm. Bazen böyle serileri birdenbire alıyorum. Bazen böyle bu zaten öyküler ayrı ayrı olduğu için ayrı ayrı alabilirim diye düşünüp ilkini aldım sadece. Bunun için de heyecanlıyım. Öykü okumayı aslında çok seviyorum.
Agatha Christie'den şöyle iki mini boy kitap aldım. Bu mini boylar hoşuma gitti. Böyle küçük çanta genelde kullanan bir insan değilim ama bazen böyle küçük çanta kullanasım da geliyor arada bir. Böyle tam ona atmalık gibi düşündüm ve sırf sadece isimlerine bakarak <laughs> aldım. Yani bunları almamda bir amaç yok. Filler de hatırlar. Benim fil aşkı. Kütüphanedeki Ceset diye böyle iki kitabını aldım. Burası yığılacak birazdan. Şöyle önüme çekeyim. Fuarda Celil Sadık vardı. Kendisiyle tanıştık. Kitaplarından bir tanesini alıp kendisine imzalattım. Şöyle göstereyim, içinde hatta imza var. Kitap çok hoşuma gitti. Kitabın içinde çok güzel bir ön söz var. Ondan sonra da hatta bu kitabı okurken dinlemekten hoşlanabileceğimiz bir müzik listesi yapmış yazar ve ona bir QR kodu bırakmış şöyle. Çok hoşuma gitti. Kitabın ismi Batı Resim Sanatı'nda Korku, Şeytanlar ve Cadılar. Bu son kitabı diye biliyorum. Ben bunu aldım. Kitabı karıştırıyorum ara ara. Oturup böyle tek nefeste okumayacağım muhtemelen. Bayağı sevdim gibi duruyor yani şimdilik. Bir diğeri Abdulrazak Gurnah'ın Ayrılışın Hatırası. Bunun Kumdan Yürek kitabını okudum. Devam etmek istedim yazara. Yani yazara aşırı aşırı bayılmadım, yalan yok. Ama çok güzel bir dili var. Fakat benim okuduğum yazarlara göre birazcık sade bir dili var. Ben sanırım okurken biraz daha zorlanmayı, biraz daha böyle beynimi yormayı seviyor olabilirim, emin değilim. Ama keyif alıyorum okurken yazarı. 2021'de Nobel Edebiyatı Ödülü aldı yazar, biliyorsunuzdur muhtemelen. Bu kitabından devam edeceğim. Bu yazar da kendi hayatından bir şeyler katıyor kitaplarına. Yani Kumdan Yürek öyleydi en azından. Bir sonraki kitabımız Yarın ve Yarın ve Yarın. Bu kitap da patladı gitti. Belki <laughs> görmüşsünüzdür. Bu da Goodreads'de Awards yılın romanı seçilmiş. Bu da yakın arkadaşlıklarla ve oyunlarla ilgili bir kitap. O yüzden de merak ettim. Yani sanırım bir tık daha eğlenceli. Yani dramadan ziyade kalınlığına aldanmadan yani rahatça okunabildiğini söylüyor herkes. O yüzden bakalım, yazın okumayı denemeyi düşünüyorum. Fuarda İş Bankası gerçekten güzel indirim yapmıştı. Ben de İş Bankası'ndan şöyle Oz Büyücüsü'nü ve Drakula'yı aldım. Bu gözüme çarptığı için aldım. Yani kapağı falan çok hoşuma gitti. <laughs> Niye bilmiyorum. Aslında Modern Klasikler dizisini bir ara böyle topluyordum. Alayım okuyayım böyle Yan yana güzel durur diye ama çok sade gelmeye <laughs> başladı bir süre sonra. Ya bütün diziyi toplayamayabilirim. Ama denk geldikçe buradan almak istediklerimi İş Bankası'ndan alıyorum yine. Bu gereksiz bilgi. Yani yine gereksiz bir bilgi verdim. Oz Büyücüsü'nü herkes belki küçükken okumuştur, izlemiştir. Ben tekrar okumak istedim. Yani çünkü değişiyor insanın şeyleri. Drakula'yı da hem izlemişizdir hem okumuşuzdur belki de. Drakula vampir efsanesinin yani en ünlülerinden biri. Böyle önümde bunlar yığın oldular. Bunları şöyle alayım. Bir sonraki kitabımız Timaş Yayınlarından Olga Tokarczuk. Yani soy ismini nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bilemedim. Yazar 2018'de Nobel Edebiyatı Ödülü aldı. Nobel Edebiyatı Ödülü aldıktan sonraki kitapları yazarların çok merak edilir, bilirsiniz. Onu almadım bilerek. Ama o da çok sevildi. Onu da alacağım muhtemelen. Ama ondan önce bunu okumak istedim. Sirk Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde diye bir ismi var. Kitap için bayağı baş döndürücü olduğunu, çok güzel olduğunu, tuhaf hikayeler olduğunu, yani gerilim masalı, kara komedi gibi kendine özgü hikayeler olduğunu yazıyor arkasında. Konuşamadım. Merak ettim bu kitabı da. Han Kang mı diye okunuyor bilmiyorum. İki kitabını aldım yazarın. İkisi de April'dan. Vejeteryan 2016'da Uluslararası Man Booker ödülü almış bir kitap. Beyaz kitapta 2018'de Booker finaliste kalmış bir kitap. Vejeteryan bayağı çok satan bir kitapmış. İkisini de çok merak ediyorum. Hatta başka bir kitabını daha gördüm. Sanırım yeni mi basıldı emin değilim. Bunları seversem ona da bakacağım. Şöyle çok değişik grafik romanlar aldım. Ben bunları görmemiştim daha önce. Birisi benim çok sevdiğim Suç ve Ceza'nın böyle grafik roman şeklinde olanı. Suç ve Ceza gibi bir kitabı böyle görsel şeylerle şöyle göstereyim biraz. Şu şekilde böyle karikatürize edilmiş şeklinde böyle okumayı eğlenceli hale getirilebilecek şekilde. Kitap okumakla çok arası olmayanlar için ama Suç ve Ceza'yı da okumak isteyenler için güzel bir alternatif olabilir diye düşündüm. Kitap okumakla arası çok iyi olmayanlar ama Suç ve Ceza'yı da okumak isteyenler için çok güzel bir alternatif olabilir diye düşündüm. O yüzden aldım.
Ama ben de okuyacağım, merak ettim. Diğer iki grafik romanlar da Taht Oyunları'nın şöyle iki cilt halinde yapmışlar. Biliyorsunuz ki bu taht oyunları fazla cilt, yani 7 mi 8 mi ben de çok emin değilim. Ama bu şekilde ancak okuyabilirim diye düşündüm. Gerçekten <laughs> cesaret edemedim hepsini alıp okumaya. Bunun da şöyle içeriğini göstereyim. Şu şekilde. Şöyle. Kalitesi, görüntüler, renkler güzel. Fena değil, ben beğendim. Kağıdı da kötü değil. Yani Epsilon Yayınları yapmış bu üçünü de. Ben beğendim. Hatta bu kitapta bu George Martin'in Taht Oyunları kitaplarında farklı olarak şöyle bir şey var. Nasıl hazırlandı diye böyle anlatıldığı bir kısım var sonunda. Yani dizi editörü, çizer, uyarlayan hepsi böyle birlikte bunu nasıl hazırladıkları, bu kitabı neye göre çizdikleri vesaire böyle sonunda da anlatılan <laughs> kısımlar var. O da hoşuma gitti benim. İkisi de aynı. Bunlara da bakabilirsiniz eğer bütün ciltleri okuyamam ama okumak da eğlenceli olabilir diyorsanız bu grafik romanlara da bakabilirsiniz. Bu kadardı. Zaten daha ne olsun. <laughs> Bitirdim. Sonunda bu videoyu da çekebildim.